Arkadaşlar yeni uyandım. Fakir nerede ya?
Ay aşkım, fakir dışarıda kas yapıyor ya, senden habersiz.
Ne? Dışarıda kas mı yapıyor? Ne demek kas yapıyor lan? O arkadaşım mi geldiniz? Hoş geldiniz. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalı durmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar fakir dışarıda kas yapıyormuş. Şimdi ben onun yanına gideceğim. Bakalım. Sizler de videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve yorumları yazın. Sizce hangimiz daha güzel kas yapar?
Babacım nereye?
Oğlum kas yapmam lazım. Fakir abin kas yapıyormuş. Şuna bak, dışarıya spor salonu kurmuş. Ulan sen ne yapıyorsun benden habersiz?
Kas yapıyorum birader, görmüyor musun ya? <laughs> Ulan makineler fena.
Oğlum ben senden daha iyi kas yaparım lan fakir. Gördüğünüz gibi burada dumbbell'lar, mumble'lar, Allah koşu bandı. Arkadaşlar halter kaldırma yeri bilmem ne, her şey var. Vallahi deadpies serisi ben fakirden daha iyi yapacağımı düşünüyorum. Birazdan bu dumbbell'ları arkadaşlar havaya uçuracağım hem de. Tabi buradan ilk önce bir protein tozumuzu alalım arkadaşlar. Proteinli içeceğimizi gördüğünüz gibi enerji veren içecek. Bunu içiyoruz. Hop içtim arkadaşlar bir yudum. Gördüğünüz gibi hızlandım. Ulan fakir var ya, seni bitireceğim oğlum.
Hadi lan oradan deli seni, ben daha iyi kas yaparım lan, hayırdır oğlum?
Göreceğiz lan fakir. Seni var ya kas yaptıktan sonra kardeşim kafes dövüşüne davet ediyorum.
Ben de kafes dövüşünü kabul ediyorum birader.
Tamam lan, bekle sen. Şunu atayım arkadaşlar, ben en iyisi başlayayım o zaman şurada mekik şınav bir şeyler çekmeye. Hadi bakalım bir, iki, üç, dört, beş, arkadaşlar altı, yedi, sekiz,
Lan oğlum kalk lan kalk.
on bir, on iki, on üç, on dokuz, ne dur pardon, Allah yoruldum yeter.
Oğlum ben daha iyiyim birader, sen deli misin ya, al.
Ne demek lan daha iyisin, çek lan hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, al lan ne oldu lan, al, hiç yorulma yok.
Nasıl lan? Nasıl bu kadar hızlı çekebiliyor bu arkadaşlar? Şuna bakın. Ulan ben niye bu kadar hızlı çekemiyorum? Ulan yoksa benden daha mı iyi kas yapacak bu? Hemen yorumlara like atın çabuk arkadaşlar. Videoyu beğenin ve yorumlarda yazın. Hangimiz daha iyi kas yapacak?
Ne oldu lan, bakıyorum da mor kaldın.
Bekle lan sen, bekle. Şuradan ben bir dumbbell kapayım. Hop tamamdır. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Bekle oğlum sen. Senin işini bitireceğim fakir. Benden daha iyi olacağını zannediyor la bu. Delirmiş vallahi arkadaşlar.
Oğlum iyi yapıyorsun ha birader, şaka maka kasların çıkacak.
E oğlum sen bizi ne zannettin lan he? Ne zannettin? Hoa şöyle de ara sıra hareket yapayım. Hop tamamdır. Şöyle şöyle şöyle. Ulan var ya harbiden. Arkadaşlar var ya fena yapıyorum ya. Şimdi bir de koşu yapayım. Şunu bir bırakayım şuraya arkadaşlar, yeter.
Ben de koşu yapacağım lan, hadi bakalım.
Gel lan hadi. Hadi bakalım arkadaşlar, koşuya geçiyorum. Başlıyorum koşuya.
Ben başladım bile birader, hadi bakalım oğlum, kim daha hızlı koşarsa.
Şuna bak, başlamış bile.
Tabi lan, hadi bakalım, senden daha hızlı kas yapacağım birader, görürsün.
Göreceğiz lan. Şimdi var ya kafes dövüşünde harcayacağım oğlum. Hadi bismillah. Makineyi iyicene hızlandır hızlandır. Oh fakir, hangimiz daha hızlı koşuyor şimdi bak bakalım.
Harbiden sen daha hızlı koşuyorsun lan. Ulan nasıl koşabiliyorsun, ben yoruldum.
Ne zannettin lan sen beni? Oh, arkadaşlar, arkadaşlar kafayı yiyorum galiba. Düşeceğim lan, düşeceğim.
Hadi bir düş hadi. <laughs>
Lan Allah, düştüm lan.
Ya öyle benim gibi yavaş yavaş yapmazsan sporunu yapışırsın yere. Ne oldu lan?
Ah, harbiden lan kemikleri kırdık ya. Arkadaş bu neymiş lan böyle, kafam ağrıdı. Neyse ben kendime bir protein içeceği alayım da şuradan. İçeyim arkadaşlar onu. Buraya bir yere atmıştım. Nerede lan o? Ha gitmiş. Neyse bir tane daha alalım şuradan makineden. Ulan fakir senden daha iyi olacağım oğlum. Kaslarım çıkmaya başladığını hissediyorum.
Bekle lan sen, bekle.
Sen bekle lan nasıl? Hayırdır oğlum lan sen? Allah Allah, ben şimdi şurada biraz barfix çekeyim arkadaşlar. Şurada tam asılacağım, buraya çekeceğim.
Sen bittin oğlum, bekle sen lan.
Ya hadi lan işine. Hadi lan, hadi lan. Ulan var ya, çekiyorum fakir barfixleri. Bekle oğlum sen lan. Çok fena şişeceğim kardeşim. Öyle böyle kaslı olmayacağım. Bitireceğim lan işini.
Sen öyle zannet, ben de burada boşuna armut mu topluyorum lan?
Oh, hadi bakalım hop Ece. Hadi bakalım Ece. Merhaba arkadaşlar. Barfixleri çekiyorum. Hadi bakalım bir, iki, üç, dört, beş.
Bekle lan sen, bekle, kemiklerini kıracağım.
Arkadaşlar ne olduğunu inanamayacaksınız. Şu halimize bak. Ulan fakir hep senin yüzünden ne hale geldik, şuna bak. Ama senden daha kaslı olacağım, göreceksin.
Benden daha kaslı olman imkansız, şu karnıma bak lan, karın kasıma bile de deli misin?
Harbiden karın kasın da varmış ama olsun arkadaşlar. Ben her türlü fakirden daha kaslı olacağımı eminim yani. Ulan fakir bekle oğlum sen bekle. Ben daha şurada gideyim de ne yapayım, biraz araba maraba kaldırayım. Böyle olmuyor, daha fazla kas yapamıyoruz.
Harbiden birader ya, hep senin yüzünden. Bekle oğlum sen, görüşürüz.
Tamam kardeşim, ben artık araba kaldıracağım. Ben buradan çıkayım. Birazcık da hatta şehirde turlayayım hızlı bir şekilde. Ulan geliyorum. Açın lan yolu. Ne kadar hızlıyım şuna bak. Allah! Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum, şuna bakın. Ulan ileriden döneyim şöyle. Ulan şuna bak. Of. Aa, bas gaza, bas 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 bas. Of arkadaşlar şu halime bakın, çok kaslandım. Fakire var ya bir tane koysam fakiri uçururum da arkadaşlar, dua etsin. Aa, araba var lan şurada, şu arabayı kaldırmaya gitsem ne olur. Abi merhabalar.
Yok, ne oldu lan sana böyle, nasıl bu kadar kaslandın?
Abi ben kaslanırım da senden bir ricam olacak ya.
Ne var lan, söyle bakalım.
Şu arabanı iki dakika versen de kaldırsam ne olur ki sanki ya.
Lan ne diyorsun, arabamı vermem.
Ya abi boş yapma da ver şu arabayı ya. Allah sen vermezsen ben alırım arkadaşlar. Şöyle alalım şu arabayı. Hadi uh, tutamıyorum, kaldıramıyorum arkadaşlar, kaldıramıyorum. Heh tuttum tamam.
Lan sen ne yaptığını zannediyorsun? Arabamı geri ver.
Ya tamam be abi, sen de ne abarttın, iki dakika şurada arabanı kaldırıyoruz indiriyoruz ya. Allah Allah. Hadi bakalım arkadaşlar, iyice kaslanıyorum. Fakir var ya tek yumrukla yok edeceğim arkadaşlar. Yerin dibine koyacağım, çivileme arkadaşlar hem de.
Ulan bıraksana. Sen deli misin lan be adam, polis çağıracağım.
Tamam abi sakin ol, az kaldı abi, sakin ol.
Ulan ver.
Abi arabanı şimdi tutacağım, uzağa fırlatacağım. Nereye giderse sen de alacaksın, tamam mı abicim?
Lan fırlatma sakın.
Hadi bakalım hop.
Lan nereye attın arabayı?
mı?
Vallahi abi şu ileriye doğru gitti ama sen bir oraya bir bakarsan iyi olur senin için. Yani araba orada bir yerde olması lazım.
Lan sen var ya, seni polise söyleyeceğim. Kaçma lan, gel buraya.
Lan git abi işine, polise de vursam sanki ne olacak ki? Kocaman adam oldum ya. Arkadaşlar harbi çok büyüdüm ya. Acaba bu sıkıntı olur mu bu kadar büyümek arkadaşlar? Vallahi billahi ailem mailem bir görse beni var ya, bu ne lan bu halim de böyle. <laughs> Allah'ım yarabbim. Mekik mi çeksem ki? Neyse mekik çekmeyeyim de. Ne yapayım, çocuk parkında biraz oyun oynayayım bari, ne yapayım?
Tövbe estağfurullah, o ne lan öyle eşek?
Mahmut amca ne diyorsun benim ya?
Lan ne oldu sana böyle oğlum? Ne oldu sana? Allah belanı mı verdi lan?
Neyse arkadaşlar benim için fakirin yanına doğru gideyim şuradan. Fakir bakalım ne yapmış. Lan fakir ne oldu oğlum sana?
Asıl sana ne oldu lan, bu halin ne?
Sorma kardeşim vallahi ben çok fazla büyüdüm. Sen de fazla büyümüşsün ama ama benim kadar da büyüyememişsin sanki. Bakayım arkadaşlar hangimiz daha kaslı olmuş, yorumlara yazın.
Hadi lan kafes dövüşü.
Ben varım vallahi fakir, hadi kafes dövüşü yapalım.
Gel lan buraya, geberteceğim seni, gel kaçma.
Gel bakalım, gel lan gel. Gel kim kimi gebertiyorsa görelim lan. Al bakalım sana, al bakalım. Hop al bakalım. Ha, hadi lan. Geber lan fakir, geber. Hadi bakalım arkaya fakiri gördüğünüz gibi pataklıyorum. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Ulan var ya fakir, senin işini bitiririm.
Gel lan buraya, kaçma lan, kaçma. Ulan geberteceğim seni, geberteceğim. Kaçma diyorum.
Gel lan fakir. Hadi bakalım arkadaşlar, kim kimi gebertiyse ben geberttim. Vallahi ben kazandım arkadaşlar. Kafes dövüşünün kazananı benim.
Allah belanı versin, suratım patladı birader.
Eee dedim dedim inanmadım. Bak ne oldu şimdi? Gördüğünüz gibi fakiri indirdim arkadaşlar yere. Yani sizce hangimiz daha kaslı oldu? Yorumları yazın. O zaman sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ solda iki tane süper manyak dehşet videolar çıktı. Hepinizi seviyorum. Hangimiz daha kaslı oldu? Yorumları yazın. Ben diyorsanız bir yazın. Fakir diyorsanız iki yazın. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane on numara videoyu tıklayın. Görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay.